Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Akrep Burcu'nun niyetine on altı Mayıs yirmi iki Mayıs açılımı yapacağım. Bakalım bu hafta içerisinde öngörülerimi söyleyeceğim. Neler olacak, neler bitecek. Şöyle bir e, ekran başına sizleri davet ediyorum. Keyifli seyirler diliyorum. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum biliyorsunuz. Randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Onu da belirtelim. Mesaj gönderdiğiniz takdirde bilginizi alırsınız. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzellikler diliyorum. Güzellikler olsun hayatınızda. Arkadaşlar Instagram hesabım Falımda Ne Var Sevimi de lütfen takipte kalınız. Yeni açtım orayı. Toparlanmaya çalışıyorum orada da. İnşallah YouTube'daki yoğunluğu yüz elli sekiz bin küsur yüz elli dokuz olurum arkadaşlar iki gün içinde. Sayenizde oluyor, Allah razı olsun. Ee, orayı da bir çoğunluğu sağlayalım diye düşünüyorum. Şimdi burada ortaklı işler yapabilirsiniz sevgili akrepler. Ya da iki meslek sahibi olabilirsiniz. İki koldan hayata tutunabilirsiniz. Her şeyin çifti geliyor arkadaşlar. Çift nasip, çift kapılar açılıyor önünüze. Ortaklı işler de olabilir tabii ki. Bunu gösteriyor bize. Yaptığınız işlerle ses getirebilir, adınızı duyurabilirsiniz, kıymetli olabilirsiniz. Belki verdiğiniz mücadelenin kıymetini şimdiye kadar bilmediler, bilinemedi ama bundan sonra inşallah bilinsin. Çünkü kendi emeğinizle bir yere gelmek anca bu kadar olur arkadaşlar. Sabrın mükafatı buna denir herhalde. Maddi manevi bir güçten bahsediyor. Yaptığım hataları bir daha yapmam, kendimi koruma altına aldım der gibisiniz. Huzursuzluklarım var, kırgınlıklarım var, yanımdakilere kırgınım. Ee, kargaşa, kaos, kriz, tartışma, belki huzursuzluk var evinizde. Nerede maddi, e, maddiyata önem veren, sevgide pinti insanlar varsa karşıma çıkıyor diyorsunuz. Kaderinizden böyle bir durum yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir küskünlük, bir dargınlık, bir kırgınlık varsa birileriyle bu konuda gündeme gelebilir. Bir barışma, bir sulh ilan edilebilir. Siz de zor insansınız, onu söylemek zorundayım. Lütfen azıcık frene basarak hareket edin. Kolay birisi değilsiniz sevgili akrepler. Bunu da belirtelim. Ve burada birilerine karşı kendinizi savunmak, ifade etmek zorunda kalabilirsiniz. Yanlış anlaşılabilirsiniz. Yanlış anlaşılmalara maruz kalabilirsiniz. Ve burada diyor ki e, ekmek davası için mücadele veriyor. İşinizle alakalı mücadelenizde merak etmeyin, başarıya gidersiniz. Muvaffakiyetler diliyorum.
Ve burada yeni başlangıçlar yapacak kimse umrunda bile olmayacak diyen kartımız bu. Yani burada deli yazısı yazılı arkadaşlar. Bazen deliye çalmak lazım. Çok akıllı olmanın da pek bir getirisi olmuyor bazen sevgili dostlarım. Her zaman da cesaret iyi değildir ama siz deli cesaretiyle yapacağınız işlerde inşallah muvaffak olacaksınız diye düşünüyorum, düşünüyorum. Ve burada yardımseversiniz, merhametlisiniz, yaptığınız iyiliklerin karşılığını almak gibi inşallah duaların kabulü gibi. Fakat kime iyilik yaptıysanız ondan bir kötülük gördüm. Nasıl, ekmeğinizin tuzu mu yok, böyle bir sıkıntı mı yaşadınız bilemiyorum. Ama diyorsunuz ki adalet inşallah işleyecek benim için, hayatıma adalet gelecek der gibisiniz. İnşallah adalet gelsin çünkü adaletsizliklere çok uğramış bir yapınız var. Küçüklüğünüzden beri hakkınızı e, zorla alıyormuşsunuz gibi, yani zorlanarak alıyormuşsunuz gibi. Ve burada diyorsunuz ki benim üstünü kapattığım çok acılarım, çok streslerim var. Ben bunun hepsinin farkındayım ama yapacak bir şey yok. Hayat benim hayatım. Ben biraz yönetmeyi, yönetici olmayı beceremedim belki. İşte burada iyi bir yönetici olacaksınız arkadaşlar. Onu gösteriyor. Yönetici olmak, bir şeyleri yönetmeye çalışmak. Birilerini yönetmekten bahsetmiyorum. Kendi hayatımızı yönetsek yeterli. Onu söylemek istiyorum. Ve burada şöyle bir, evet. Güçlü bir duruşunuz var. Güçlü bir duruş. Ben çarmıha gerilmiş, stres yaşıyor, dörde bölünmüş bir haldeyim ama siz merak etmeyin. Ben yine köklerimden gücü alır toparlanırım der gibisiniz. Ve burada içinizi serinletecek bazı olayların olması, nefes almanız sizi rahatlatır diye düşünüyorum. Ve alacağınız haberle birlikte yeni bir dala konmak gibi, bir kuşun yeni bir dala konması gibi. Ben böyle benzetiyorum olayı. Harekete geçmek böyle bir şey. O daldan o dala e, uçmak ya da başka diyarları keşfetmek, yeni olaylar yaşamak, işinizi, ekmeğinizi, kısmetinizi, rızkınızı aramak gibi diyelim biz buna. İnşallah rızkınızı arayıp bulacaksınız. Bazı şeylerin olgunlaşması lazım ve olgunlaşmış kıvama gelmiş. Artık e, sizin de sabrınız taşmış anladığım kadarıyla. Ve burada büyük e, bir mevkide, kıdemde olan birinden destek almak var. Devlet kapısında olacak işlerinizde de başarıdan bahsediyor. Ve diyorsunuz ki artık ben dinlenmeliyim, artık ben kestirmeliyim. Ayı çıkmış, ayı güç, kuvvet, iktidardır. Birilerini yönetmeyi başarabilirsiniz. Söylemlerinizi kıymetli kılabilirsiniz. Bunu gösteriyor bize. İnşallah hayatınızda güzellikler olsun. Bize de haber verin. Sadece dinlenmek istiyorum diyorsunuz. Beni fazla yormayın. Dinlenmek istiyorum, rahatsız etmeyin der gibisiniz. Bu aralar böyle bir üzerinize bir rehavet çökmüş gibi bazı durumlar var.
E, o da mevsimsel bir geçişten dolayı olabilir arkadaşlar. Ya da yaşadığınız stresler beyninizi yormuş da olabilir. Merak etmeyin, bunlar geçici bir süre. Burada bir totem oluşturuyoruz. Burada bir olumlama yapıyoruz. Hep beraber güzellikleri diliyoruz arkadaşlar. Mutlaka dualarımıza icabet edilecektir diye düşünüyorum ben. Ve burada su enerjisiyle başladık arkadaşlar. Samimileşen bir ilişki, affedicilik, ilişkilerinizde affetme enerjisi çok fazla. Bir uzlaşmazlığın olumlu çözümü. Belki komşunuzla bir problem yaşıyorsunuz. Belki iş arkadaşınızla, belki sevdiğinizle, belki kardeşinizle yaşıyorsunuz. İşte bu konuların gündeme geleceği, su enerjisiyle birlikte çözüme de ulaşacağını gösteriyor bize. Kanatlarını, kanatlarınızı açarak uçun lütfen. Kabiliyetlerinizin farkına varın. Bağımsızlık ve yaratıcılığınızı savunun. Bir şeyler becerebiliyorum, ben de yapıyorum diye kendinizi bir savunun. Kendinizden emin olun, akıllı olun, minnettar olun, teşekkür etmeyi bilin. Lütfen e, sizden rica ediyorum. Sıcakkanlılığınızı dışarıya göstermiyorsunuz. Aslında siz sımsıcak bir yapıya sahipsiniz. Kapana kısılmış gibi böyle bazı şeyler içinde, bir döngünün içinde dönüp duruyorsunuz. Özgüven eksikliği yaşıyor olabilirsiniz. Harekete geçmekten korkabilirsiniz. Şunu yaparsam şu şöyle olur mu? Bu böyle olur mu? Tabii ki akıl danışacağız. Bir bilenden fikir e, soracağız. Bunlar güzel şeyler tabii ki. Ama sizin kendi aklınız, kendi fikriniz, kendi niyetiniz var. Hayat sizin hayatınız. Harekete geçmekten korkmayın, lütfen korkmayın. Ve şöyle bir de kemerlerinizi bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yapın. Bir şeylere gecikmeyin lütfen. Siz artık ata binmiş muradınıza ereceksiniz. Verdiğiniz sözleri onurlandırın. Önemli olan önce bir kendimize verdiğimiz sözleri tutalım, öyle değil mi? Ve burada sanki bir koruyucu melek tepenizde sizinle beraber geziyor ki tabii ki geziyor. Ve burada inşallah sadık, onurlu, kibar bir insansınız. Toprak enerjisi de gücü gösterir. Güçlenerek ilerleyeceğiniz bir hayatınız olacak. Kuruluş, disiplin, öz disiplin, bunlar çok önemli şeyler. Çünkü liderliğe giderken e, <coughs> pardon, öz disiplini olmayan bir kişinin hayatta başarılı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani mantığınızı çalıştırarak, zekanızla buluşturarak bir şeyleri başaracaksınız, hayata tutunacaksınız. Havada kalmış hayallerinizi gerçekleştirirsiniz. Bazen mantıklı olmayan, akıllıca olmayan bazı şeylere evet dediniz mi, okeylediniz mi, bunları da yapmışsınız. Yani yapılabilir, insan yaşamında her şeyi görüyoruz ama öğrenebileceğiniz ne varsa öğrenmişsiniz. Bu önemlidir burada. Ne öğrendiniz bu hatalardan, ne ders çıkardınız? Bunlar önemli ve burada amacınızı değerlendirin. Ne yaparsam ne elde ederim diye.
Düşünün, taşının. Ve burada hayatınızın küçük lükslerinin tadını çıkarmaya çalışın lütfen. Hayatınızda küçük lüksler var. Gözümüzün görmesi, elimizin tutması, dilimizin dönmesi. Dünyanın en güzel şeyi arkadaşlar bunlar. Bir nimet yani. Ve yalnız başına zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Bu aralar beni birazcık yalnız bırakın bakalım. Şöyle bir kafamı dinleyeyim ben diyebilirsiniz. Başarılı bir serbest meslekten bahsediyor. Belki ticari hayattasınız. Sıkıntılarınız böyle had safhada, sıkıntılarla gark oldunuz ama merak etmeyin, su enerjisi yetişir size. Bir kutlama, bir düğün, mezuniyet ya da doğum haberi, e, eğlenceli bir ortama giriş, bu tür sizi mutlu edecek bazı olaylar yaşayacaksınız arka arkaya ve arkasından diyorsunuz ki dinlenmeye veyahut da tatile çıkmaya ihtiyacım var. Beni birazcık bana bırakın bakalım. Şöyle bir kafamı dinleyeyim der gibisiniz. Bir karar vermeden önce e, yeteri kadar zaman ayırmıyorsunuz kendinize. Şöyle ölçüp biçip tartmak vardır ya, o anlamda söylüyorum. Meditasyonlar yapabilirsiniz. Kafanızı boşaltmak için sizi ne mutlu ediyorsa, müzik mi, resim yapmak mı, kaleminiz güçlüdür bir şeyler yazmak mı bilemiyorum ama kendinizi mutlu edecek bir şeyler yapacaksınız. Ve burada rakipleriniz var. Çekilememek, hasetlik, fesatlık, nasıl bir duyguysa bu artık. Can sıkıcı detaylara takılı kalmayın sevgili akrepler. Sizin hayatınıza burada güzellikler gelecek. Kararlılığınız sayesinde başarıya odaklandığınız takdirde başkalarıyla uğraşmayın. Kendi hayatınızdaki, yaşamınızdaki amacınıza odaklanın lütfen. Niyetinize odaklanın. Çünkü burada diyor ki kartımız, sen pes etme. Pes etme ki Rabbin seni desteklesin, gökyüzü seni desteklesin, yanınızdakiler sizi desteklesin. Allah yarattığını korur, kollar. Cesur ol ve kendinize güvenin. Önemli olan budur arkadaşlar. Meşaleyi elimize almışız, hiç kıpırdamamışız, yolumuzu aydınlatmamışız. Ne kıymeti var, öyle değil mi? Yolumuza tutacağız ki o aydınlık bizi istediğimiz doğrultuda kişilere ya da olaylara, yerlere ulaştırsın bizi. Ve burada e, inançlarınızı ve kararlarınızı savunun. Birileri sizi bir şeyden vazgeçirmek isteyebilir. Aman yapamazsın, edemezsin, gidemezsin, tutamazsın gibi gibi yorumlar katabilirler. Hiç önemli değil. Siz sadece kendi fikrinizi ve kendinizi savunun. Gireceğiniz savaşları bile akıllıca seçecek kadar güçlüsünüz sevgili akrepler. Siz e, şöyle söyleyeyim, gireceğiniz savaşlarda kimseye Pay vermezsiniz. Siz maşallah güçlü bir karakter, güçlü bir yapı, e, e, istediğini koparan bir yapınız var. Ve burada diyor ki kararlarınızı dikkatli tarttınız mı? Ruh sağlığınızı korudunuz mu? Önemli olan bir de bunlar var arkadaşlar. Yani ruh sağlığınızı koruyarak içten samimi duygularla mücadeleye girmek, e, bilginiz, donanımınız, belki alaylısınız, bilgileriniz var, e, alaylı yetiştiniz. İnşallah burada bilgilerinizle birlikte bir şeyi severek yapacaksınız. Severek, isteyerek, severek, isteyerek yapılmayan hiçbir işte başarıya gitmiyor zaten, biliyoruz arkadaşlar. Ve burada kendinize geleceksiniz diyor. Yeni ortaklıklar ve kontratlar ilerlemeye başlayacaksınız. Yaşamınızda bir ilerleme var. Durağan bir dönemin harekete geçmesi, bolluk bereket enerjisi, toprak enerjisi ve su enerjisiyle birlikte hayatınıza bir düzenleme gelecek arkadaşlar. Rabbim içinizi rahatlatacak, ferahlatacak olaylar yaşatsın e, diye dileğimizi söyleyelim. Ve burada diyorsunuz ki ben yolumu, yönümü bulmaya çalışıyorum. Kimsenin desteğine de ihtiyacım yok. Ben bazı şeyleri artık biliyorum diyebilirsiniz. Ama burada merak etmeyin, pusulaya ihtiyacınız var. Pusula size destek olacak. Belki bu eğitiminiz, belki kültürünüz, belki paranız, belki aileniz, belki tavır ve davranışlarınız, söylemleriniz sizin kaderinizi belirleyecek. İnşallah kaderinizi belirlerken tökezlemeyeceksiniz. Neden mi? Çünkü siz buğday bahçesinde hasadı toplamaya başlamışsınız artık. Orakla başaklar boynunu bükmüş. Siz bunları toparlamaya başlayacaksınız. Nasibinizi, rızkınızı alma zamanı. Yanınızdakilere de belki de dağıtma, paylaşma, bunlar çok güzel duygular. İnşallah paylaşarak daha çok büyüteceksiniz İçinizdeki sevgiyi, duyguyu, insanlığı. Ve burada ben bilgeyim diyorsunuz. Yarım kalmış bir hikayeniz olabilir. Hayatta ben şunu yapmaya çalıştım ama bir türlü olmadı. Başarılı olamadım. Ben şu evlilikte başarılı olamadım. Ya da ben ilişkilerde başarılı değilim. Ya da e, ben para kazanmada iş kuruyorum ama başarılı değilim. Bunlar ne olur, benim hiç başarılı olduğum bir şey olmayacak mı dediğiniz noktada merak etmeyin arkadaşlar. İçinizi kemiren olayları şöyle bir atın. Sizinle alakası yok. Enerjinize bazen olabiliyor. İnsanın hayatında şöyle bir duraklama dönemi oluyor. Osmanlı'daki duraklama dönemi gibi arkadaşlar. İşte siz de burada e, harekete geçecek bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Bolluk bereket enerjisiyle yükseliyorsunuz. Ve burada da diyor ki şifalanacaksın.
Merak etmeyin, şifalanacağınız bir döneme geçiş yapıyorsunuz ve birdenbire fikir üretme gibi de bir kabiliyetiniz var. Yani böyle bir, bu da zekayla alakalı bir şey herhalde. Olaylar karşısında hemen A planı yok mu? B planına geçersiniz. Vallahi bir insan değil, üç insan gibisiniz. He, e, aynı anda düşünebiliyor, yapabiliyor, gülebiliyor, ağlayabiliyorsunuz. Bu da herkese mahsus bir marifet, maharet değildir arkadaşlar. Sevgili akrepler, şöyle bir de pozitif kartımızla çekelim bakalım kartımız ne söyleyecek bize. Bir de şöyle pozitif kartlarımızla enerjimizi değiştirelim bakalım. Evet. Şöyle bir bakalım kartımız bize ne söyleyecek. Evet. Ben demeyi öğrenin lütfen. Biz demek çok güzel bir şeydir. Ama biz önce ben demeyi bir öğrenelim bakalım. Öyle değil mi? Huzurun içimde hüküm sürmesine izin veriyorum. Kendime duyduğum aşk, varlığımın içine uyum sağlayan da varlığımın içine uyum sağlamaya davet ediyor. Dinliyor, onurlandırıyor ve ruhumun ihtiyaçlarını karşılamak için çabalıyorum. Biz önce bir kendimiz için çabalayalım. Biz önce bir biz ben diyelim. Sonra biz demeyi öğrenelim. Ee, birilerini mutlu etmeye çalışalım. Biz kendimiz bir mutlu olmayı başardık mı bakalım? Öyle değil mi arkadaşlar? İnşallah ben diyeceğiniz bir yaşamınız olur. Önce kendinize, sonra da etrafınızdakilere faydanız olur diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum. Kıymetli vaktinizi ayırıyorsunuz benim için. sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak özel açılım için randevu alabilirsiniz ya da bilgi alabilirsiniz. Instagram hesabım falımda ne var? Sevim'i de lütfen takipte kalınız. Falımda ne var diye başkaları varsa lütfen takipte kalmayın. Çünkü falımda ne var ismi, patenti bana aittir. Falımda ne var Sevim olarak e, Instagram'dayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.